Herkese merhaba, Evrenin Enerji Atölyesi'ne hoş geldiniz sevgili balık burçları. Balık burçları, bakalım aklınızdaki kişinin size karşı düşüncesi, duygusu, olası iletişimi ya da eylemi neler olacak? Ben kartları karıştırırken lütfen siz de aklınızdaki kişiye odaklanın. Kartları açmaya başladığımda beklememek adına isterseniz videoyu sarabilirsiniz.
Tekrar hoş geldiniz. Tüm kartlarımızı açtık. Şimdi bakalım balık burçlarında düşündüğünüz kişinin enerji alanı, duyguları size karşı ne? Düşündüğünüz kişinin enerji alanında bir kere burada düşündüğünüz kişiyle bir kopukluk var. Ya ayrılık ya da küskünlük ya da mesafe. Aranızda yaşanan o negatif enerjiden dolayı karşı tarafta size karşı düşüncesinde şu an bir özlem var. Ve şöyle düşünüyor. Burada düşündüğünüz kişi de yönünü bulamamış ya da e, üçüncü kişilerle ile e, ilgili ya bir aldatma ya bir iletişim, yani araya üçüncü kişiler girmiş. Ve bundan dolayı da e, açıkçası arada bir kopukluk olduğu çıkıyor ya da siz bununla yüzleştiniz.
Şu an düşüncesinde evet size karşı bir özlem ama bir tarafta da yaşanan bu enerjinin kaynağından açıkçası kendi de mutsuz. Yani neden böyle ya da yüzleştiniz, neden böyle yaptın? Yani yaptığı şeyle yüzleşme arasında yani bir pişmanlık duyuyor. Çünkü kendi dünyasında bununla ilgili olmaması gerektiğini, yanlışta bir yola girdiğini ya da size karşı samimi olmadığı, ya aslında bunun sorgusunu yapıyor şu an yaşanan o gerilimden, yaşadığınız tartışmadan dolayı. Evet ben seni özlüyorum ama maalesef ki biz böyle bir olayda yaşattım ben sana diyor. Yani iyi olamadım, samimi olamadım ama baktığın zaman o an hani sanki böyle e, psikolojik olarak yolumu kaybettim. Ne bileyim hani yönümü bulamadım. Ama bundan dolayı da kendi hayatımda, dünyamda da aslında yaptığım şeyle de yüzleştim diyor. Sizin düşünceniz ona karşı bir oyunun içinde olduğunuzu düşünmüşsünüz. Yani bana bu oyun mu yaptı? Her şey yalan mıydı? Neyin içindeydim diyorsunuz. Bir anda sizin de dünyanızda bu konuyla yüzleşmekle ilgili açıkçası yani hem şok hem de büyük bir farkındalık yaratmış sizde. Karşı tarafın güvensiz oluşu, macera ruhlu oluşu, tutkuların peşinden gitmesi, ele avuca sığmayışını düşünmüşsünüz. Ama bir taraftan da e, nasıl o bir tarafta bunu yaparken sizi özlüyor ama sizin de bilinçaltınızda bir noktada da tekrardan e, onunla o güzel günlere ya da o kaynağa bağlanma isteğiniz de var. Hem suçluyorsunuz yaşadığınız olaydan, kızgınlık duyuyorsunuz ama bir taraftan da tekrardan aynı gün hani günlere döner miyiz? Tekrar mutlu olur muyuz? Yani bir kopamama var ikinizin düşüncesinde de. Karşı tarafın duygularında size karşı yine düşüncesi gibi yoğun duyguları çok fazla. Ve bu, e, bu yoğunluğun arkasından da sizinle tekrardan iletişime girmek istiyor. Yani bilinçaltında diyor ki evet benim kalbim, yüreğim sana, sende, seni istiyorum, seni hissediyorum, seni seviyorum hatta yani gerçekten duygusal anlamda çok güzel kartlar geldi. Ve e, Eğer ki hani böyle hızlı bir iletişime girersem bir şeyleri düzeltir miyim? Bütün duygularımı sana anlatabilirim diyor. Çünkü sen hani bu şekilde e, iletişime girme isteğinin arkasında aslında duygusal anlamda da kendini kötü hissediyor. Belki daha önce maceracı bir ruha sahipti ya da eylemseldi ama şu an enerjisinde üçüncü kişileri de aslında e, kendini kapamış düşünce, duygusal iletişim anlamında da ne yapacağını bilmiyor. Sadece istediği sizinle tekrardan bir iletişim ve beraber olma isteği çok fazla. Sizin duygularınızdaysa aslında duygularınız sizin de aynı. E, karşı tarafa e, bir an önce bu olayı düzeltmesini istiyorsunuz. Benim de sana karşı duygularım var ama bir şekilde ne diyoruz? Hani bir olay yaşanmış ama ikna olmaya da istiyorsunuz. Yani seni ikna etmesini istiyorsun. Çünkü benim tüm güvenimi olan her şeyimi sen yıktın. Hani bana öyle gelmelisin ki büyük adımlarla, tamamlayıcı adımlarla, nedir işte evlilikse evlilik, ilişkiyse ilişkilik. Hani siz ne istiyorsanız o karşı taraftan onu bekliyorsunuz aslında. Hani bana bu şekilde gelirse tamam ben kabulüm diyorsun. Yani onaylarım seni diyorsunuz duygularınızda. Çünkü sizin de ka- karşı tarafa akıttığınız sevgi enerjisi var. Karşı taraftan size evet bir iletişim gelecek. Yaptığı size tüm haksızlıkların aslında e, bedelini ödediğini, ilahi adaletin işlediğini ve sizsiz olduğu zamanda da kendini e, kötü hissettiğini ve birçok şeyi e, hayata da dair yani enerjisinin akmadığını. Çünkü bu enerjiden kopması onda açıkçası tükenmişlik hissi, tepetaklak olmuş. Ama bu ayrılık sürecinde de size olan duygularını anlamış, yolu aydınlanmış, yapılan haksızlıkları görmüş. Bir eyleme geçmiş ama bunun hem pişmanlığını da yaşıyor.
Karşı tarafın size eylemi olduktan sonra siz de kendinizi yeniden var olmuş gibi hissedeceksiniz. Belki nedir? Ondan duyacağınız bu sözler, pişmanlık, size olan karşı duygularını anlattığı anda aslında orada böyle e, kendinizi güçlü ve e, enerjinizin açığa çıkacağı, yani kendinizi o kadar iyi hissedeceksiniz ki hem e, tutkularınız hem cazibeniz hani böyle e, güçlü ve ne istediğini bilen bir enerjide olacaksınız. Karşı tarafa kaybettiğiniz güvenle ilgili tekrardan ona şans tanıyacaksınız. Bunun size karşı olan eyleminden sonra. Çünkü düşüncenizde de öyleydi. Hani bir taraftan oyuna geldiğinizi, bir anda farkındalığınız ne oluyor hani karşı tarafla ilgili, ama bir taraftan da artık ona bağlanmak da istiyorsunuz. Yani vazgeçmediğiniz bir enerji de var. Güvensizlik var çünkü duygularınızda evet ama her şeyi yıktın, sana nasıl güvenebilirim diyorsun. Ama karşı tarafın dediğim gibi gelmesiyle tekrardan e, şans ve o güven duygusunu hissetmeye başlayacaksınız. Çünkü öyle bir geliyor ki size balık burçları, tekrardan böyle dünyaya gelmiş gibi olacaksınız. Belki nedir? E, istediğiniz şeyleri size vermeye başlayacak. Balık burçları, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tekrar bir başka videoda görüşmek üzere.